Hadi beyler koşa koşa işte.
Hadi gidiyoruz.
Berat koş. Oğlum koş.
Evet şimdi arkadaşlar bir tane oyun aletine çıktık. Bu videomla onunla ilgili Ankara Esertepe Parkı'nda. Evet, buradan geçeceğiz.
Oğlum koş.
Geçiyoruz.
Ölüyoruz amına koydum.
<laughs>
Emre sen nereye gittin lan? Ya Emre şu teli bir çek ya götünüze bakacağım.
Geçiyoruz. Evet. Şimdi çok action'lı. Aşağı görüyor musunuz?
Lan seni.
Öleceğiz. Kesin. Çıktık. Çıktık. Şimdi eğer Esertepe'nin orada oturmuyorsanız, bunu bilmiyorsanız kayıyoruz arkadaşlar.
Aa, bu çok eğlenceli.
<laughs>
Yürüyen uçak. Ananı.
Şimdi yine çıkacağız. Çıkıyoruz. Evet, bu sefer yavaş yavaş çıkıyoruz arkadaşlar. Bu sefer daha hızlı gideceğiz. Tekinde. Evet, burası zaten kolay. Gidiyoruz.
Merhaba.
<laughs> Çekil lan.
Oğlum sikerim ha.
Evet.
Berat şu borudan da.
Girdik.
Boru boru. Biz borudan kayıyoruz. Aynen.
Evet, öbür oradan kayacağız.
Evet. Arkamdan gelen orospu çocuğu. Evet arkamdan.
Kayıyoruz.
Arkamdan gelen orospu.
Yanımda bir var.
Ne diyorsun lan?
Kay. Kay.
Arkamdan gelmeyin.
Kayıyoruz. Kayıyoruz. <laughs>
Nasılsınız?
Ve bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz.
Evet bay bay.